Herkese yeni bir günden selam olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir cumartesi günü bir hafta sonu daha bizimle birlikte. Dün akşam çok geç geldim eve. Badesu'nun toplantısı bayağı 2 saat falan sürdü arkadaşlar. Dün çok fazla bir şey çekemedim. Çünkü dün bayağı bir rahatsızlandım. Yatak döşek yattım. Toplantıya zor gittim yani. Ama iyi geldi. Akşamdan beri dinleniyorum arkadaşlar. Bugün de biliyorsunuz nikahımız var. Şimdi bir kuaföre kadar çıkıyorum. Saçıma şöyle bir fön çektireceğim. Ondan sonra Akın da evde izinli biliyorsunuz. Bade'yi Akın'a bıraktım. Ona da dedim ben gelene kadar çay suyunu falan koy. Ben gelince hazırlarım hemen 2 dakika kahvaltıyı ama bana bırakmaz sağ olsun. Hazırlar. Öyle arkadaşlar. Dünü yani hasta geçirdim. Değerlerim çok düşüktü dün. Biliyorum, hissettim yani. Neyse bakalım şu kuafördeki işimi halledeyim. Ondan sonra görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar, aygazımı cifledim, domestosladım, tellerini falan sürttüm. Bulaşık makinesine yerleştirecekleri yerleştirdim. Evde yıkanacaklarımı yıkadım. Mutfakta tertemiz oldu. Akın da sağ olsun şimdi içerileri süpürüyor. İşlerimizi halletmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Çünkü öğlen oluverdi saat. Vakit geçiyor. Hemen ortalığı bir toparlayalım. Ondan sonra hazırlanalım bakalım. Evet arkadaşlar, saati 1 yaptık. Akın'la beraber evi sildik, süpürdük, tozunu aldık.
Evet, bugün misafirimiz geldi.
<coughs> Bir sürü temizlik yaptık evin içinde. Vallahi ev kırklandı, öyle diyeyim size. Misafirlerimiz de saat 11 gibi annemdeydiler. Telefonla görüntülü görüştük. Gidemedim çünkü o saatte kalkmıştı Badesu. Hemen kahvaltı hazırlığı, evin işleri derken saat 1 oldu arkadaşlar. Nikah saat 3'te. Daha Ankara'dan gelen misafirlerimizle sadece görüntülü görüşebildim.
Bakın arkadaşlar.
Evet, çok güzel anneciğim. Benim hoşu benim. Şimdi benim kızım giyinecek, çok güzel olacak arkadaşlar.
Anne, bir videoyu orada tutar mısın?
Tutarım.
Ben kendime taç alıp geleceğim.
Tamam anneciğim. Ah süslü kız.
Öyle işte arkadaşlar, yorulduk yani ama dün çok kötüydüm. Dün var ya saatlerce yattım. Sabaha kadar uyumuşum, suratım şiş farkındaysanız. Yani hiç iyi gözükmüyorum. İnşallah birazdan şöyle biraz makyaj yapınca, giyinince kendime geleceğim. Bu arada bu taç da kafamı ağrıttı. Zaten migrenim var, Bade Su. Taktırdım bana kızım. Taktın mı? Ah çok güzel. O taştan hiç vazgeçemiyoruz.
Evet.
Kafamızda bitlenecek o taç artık. <laughs> Değil mi?
Babam bugün buranın halısını yalıyor.
Evet, halısını yayacağız, buranın sildik. Kurusun. Az kaldı değil mi kızım?
Evet.
Birazdan da giyineceğiz, gideceğiz.
Zaten burası kurudu.
Hı hı.
Burası kurudu zaten.
Evet, şu saçlarını şöyle yap kız, alnından saçlar çıkacak.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Benim kafam şişti.
Neden?
Bak.
Ha, evet arkadaşlar, geçen gün Bade Su arkadaşıyla okulda çarpışmış.
Ama o kıştı.
Kafa kafaya. Evet.
Ama
Kız arkadaşıyla çarpışmış.
o tekrar koştu.
Onun canı yanmadı demek ki o kadar fazla. Devam etti o, değil mi? Öyle mi oldu? <laughs> Neyse bakalım hadi.
Sınıfta da bir kere erkek
Hı.
beni bebek arabayla itmişti. Sonra da bu popomun üstüne düşmüştü.
Aa. <laughs> Kıyamam ben sana. Çok tatlı benim kızım ya. Sen ne yaptın öyle yapınca?
Ben de öğretmene söyledim.
Tamam kızım. Hadi bakalım. Eğlenmeyelim artık, gideceğiz.
Saçlarım düştü.
Domates çalışmaları sürüyordur hala, çünkü domates de mevsiminde yenen bir yiyecektir efendim. Peki başka hangi sebzeler ve meyveler kışa saklanır söyleyelim. Biber elbette. Renk renk ipe dizilen biberler kurur. Kışın biz de onları duruma göre hapur hupur yeriz diyeceğiz ve devam edeceğiz efendim. Buzlukları doldurmaya
Evet. Şimdi çıktık dışarıya. Bade Su'nun ayağına bir ayakkabı bakacağız arkadaşlar. Ayakkabıları siyah spor olduğu için. He anneciğim he. Tamam. Hiç çenesi durmadı sabahtan beri. Bıcır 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 bıcır. Hadi bakalım gidelim şimdi bir ayakkabı bakalım Bade Su'ya. Bir yandan da bana bakıyor. Ay hava çok sıcak.
Anne, sen arkadaşım.
İnanılmaz sıcak var dışarıda.
Sen arkadaşım.
Baba, annem arkada.
Yakıyor vallahi güneş. Çok yakıştı ayakkabılarım bak. Tamam uçlarını ama bak uçlarını yere değirme. Bak pislettin hemen, gördün mü? Gördün mü? Çok güzel oldu. Güle güle giy.
Evet. Atları da azıcık temiz.
Evet. Şimdi nereye geldik? Nikah olacak yere geldik arkadaşlar. Bir şeyler içeceğiz. Şimdi soğuk hava gerçekten çok sıcak.
Gelsene be. Gel.
Anneciğim nereye gidiyorsun?
Gel gel.
Evet, aşağı inmeye karar verdik. Çünkü çok güneş yukarısı. Burası gölge. Bayağı güzel. Kalabalığa şey yapma Hakan. Şöyle oturalım. Bade Su yanıma gel. Aşağıya düşersin.
Bunlar çok oraya şelale yapmışlar bak.
Çok güzel olmuş. Evet.
O burnun ucunu açıyor.
Evet.
Hadi öteye kayar mısın?
O suya girmeli.
Çok güzel oldun sen bugün anneciğim.
O suya girmeli.
Evet.
O suya girilmiyor anneciğim. O su pis.
Ama bir kere benim havuzumda da öyle. Şuradaki çok var köpekleri.
Evet.
Bugün burada Teoman ve Demirok ailelerinin nikah töreni için toplanmış bulunmaktayız. Bu mutlu günlerinde bana da pay ayırdıkları için teşekkür ediyorum.
Bakın Badesu'nun yeni cicilerine biz çok beğenerek aldık arkadaşlar. Evet, birazcık fiyatı tuzluydu ama çok hoşumuza gitti. İyi günlerde giysin bakalım. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Badesu'nun listesini almaya gidiyoruz arkadaşlar. Nikahımız bitti.
Evet.
Şimdi okulun liste günü.
Altıdan sonra da markete gideceğiz.
Evet. Dondurma alacağız ondan sonra sana.
Önce dondurma.
Tamam kızım.
Ama ben çubuk dondurma yiyorum. O zaman da yemek.
Hayır, Twister alamayız. Twister buzlu oluyor. O olmaz. Bir de akıyor. Yiyemiyorsun onu sen. Daha güzel bir dondurma alırız.
Hayır.
Tamam, onu şey yapalım. Çizelim zaten, onu istemiyorum.
Bade doldu çantan yine. Değil mi? Ha? <laughs> Bade'nin ilk kırtasiye alışverişi değil mi?
Anne anne anne.
Dur anneciğim dur, tamam. Ama bak orada merdiven var. Dikkat et, düşersin. Tamam mı? Bak şurada merdiven var. Oraya gitme.
Tamam.
Tamam canım. Yavaş, ablaya çarpma sakın ha.
Sıvı sabun.
Sıvı sabun. Hı hı. Şunun kokusu da güzeldir bak aslında.
Gel.
Gel anneciğim.
Hayır, onlar kötü.
Hayır, ondan almıyoruz aşkım, gel.
Sıvı sabun yüzü plastik bardak ya.
Plastik bardak da istemişler. Bak plastik bardak da alalım. Gel Badeciğim, oradan değil bu taraftan.
Anne.
Hı?
Ay çocuğum.
Evet arkadaşlar, eve anca girebildim. Aksu'ya gittik nikahtan sonra. Nikah çok güzel geçti bu arada. Çok güzel vakit geçirdik. Aksu'ya gittik. Oradan çıktık, kırtasiyeye gittik. Şimdi birazdan sizlerle aldıklarımızı paylaşacağım. Çok güzel şeyler aldık Bade Su'ya. Umarım siz de beğenirsiniz. Önemli olan Bade Su'nun ve öğretmeninin beğenmesiydi. Onlar da çok beğendiler zaten. Hemen vakit kaybetmeden paylaşayım bakalım sizlerle onları. Evet arkadaşlar, şimdi aldıklarımı sizlerle paylaşayım hemen. Şöyle ıslak mendil, işte havlu kağıt, tuvalet kağıdı, yüzlü plastik bardak istediler. Şöyle tebeşir, sonra tahta kalemleri, işte sulu boya fırçası falan. Sonra şurada mukavva var. Sonra şu gözlerden istedi öğretmenimiz. Sulu boya, anneciğim bir saniye. Kuru boya. Ondan sonra şöyle Pirit'in uhusundan aldık arkadaşlar. Bu neymiş? Bu da parmak boyası. Herkes bölüştü. İşte sarı renk 3 kişi alacak. Yeşil rengi 3 kişi alacak diye aramızda anlaştık arkadaşlarla. Bu da parmak boyamız. Sonra şöyle Eva kağıdı aldım arkadaşlar. Evet, bu da Faber-Castell'in işte duvara bir şeyler yapıştırıyorlar ya arkadaşlar. Onlardan yapışkanlı kağıdı. Dur anneciğim, şunları bir paylaşayım ilk önce. Sonra evet, makasın var. Ondan sonra şöyle büyütecimiz var. Sonra elektrik bantlarımız var. 3 tane. Evet. 2 tane de şey aldım ben. Hikaye kitabı aldım. Bir tanesi çok ince geldi gözüme. Ben 2 tane almak istedim arkadaşlar. 2 tane hikaye kitabı aldım. Bir saniye anneciğim. Çıt çıtlı dosyamız var. Şurada Badesu'nun kalem kutusu arkadaşlar. Bunu çok beğenerek aldı. İlk kalem kutusu Badesu'nun, değil mi? Çok güzel. Boya önlüğü var arkadaşlar. Fotokopi kağıdı, A4 kağıdı yani. Bir de onun renklisinden istediler bize. Şöyle renkli A4 kağıdımız var. Şunları paylaştık anneciğim. Bir dakika. Bu neymiş? Kropon kağıdı arkadaşlar, renkli.
Evet, onu gösterdim. Fon kartonu rengarenk şöyle paket içinde. İşte kuru boyalarımız falan. Oyun hamurumuz var. Onu unuttuk. Bak, Play-Doh'un oyun hamurunu aldık arkadaşlar. Aldıklarımız bunlar şimdilik arkadaşlar. Daha çok eksiğimiz var. Daha neler alacağız? Eğitim kitapları alacağız. Öğretmenimiz bir karar versin de bakalım. Eğitim kitaplarımız var. Onun haricinde şey var. Ne denir ona? Okulumuzun taksiti var. Onu da ay sonuna kadar ödememiz gerekiyor. Evet, gösterdim anneciğim, hepsini gösterdim. Şimdi bakalım bunları yerlerine kaldıralım. Ondan sonra da kapanışı birlikte yapalım. Evet, artık benim için ne vakti arkadaşlar? Dinlenme vakti, kapanış vakti. Gerçekten çok yoruldum bugün.
Son günlerinden benim yanımda.
Saat bu arada 6 oldu.
Oo, aa.
Birazdan annemlere geçeceğiz arkadaşlar. Akrabalarımla sadece nikahta ayaküstü görüşebildim valla.
<laughs>
Akşam hoşça muhabbet, sohbet ederiz bakalım. Oralarda şimdi çekim yapamam çünkü kalabalık olacak. Bir de bayağıdır 5 sene oldu görüşmeyeli.
Arkadaşlar, arkadaşlar, sizi çok seviyoruz.
<laughs> Öpücük de ver.
Size kocaman bir öpücük.
Aferin benim kızıma. Tatlı kızım benim. Canım kızım. Kapanış yapacağım anneciğim. Dur kız, ne yapıyorsun?
Küpeni beğendim ben senin.
Küpemi beğendi sen benim. Neyse bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın benim küpem toplu.
<laughs> Benim küpem koptu diyor. Neresi koptu kız? Hepsi duruyor.
Toplu toplu.
Ha, toplu. Abiler geçiyor bak. Ay neyse, bir kapanış yapamadık. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın bakalım. Yarın kısmetse görüşmek üzere diyorum.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz ve size kocaman bir öpücük veriyorum.
Hoşça kalın.
Bay bay. Sizi çok seviyoruz.